Hadi sen de s*** getir de yat sokarım yanlışına geberiyorduk lan burada.
Yeter be. Sen kimsin be? Kimsin sen?
Yiğidimi devirdiler, yetişin! Osman'ım!
Şimdi sen.
Oğlum.
Baharatın ne suçu var lan? Şimdi, şimdi Nursel'im.
Nimettir ayol, tövbe de.
Ha, bu.
Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ulan sen ona bile değmezsin salak herif. Bokunda boğulur. Ulan kopardın bizi ya. Ne güzel adamsın ya.